Bugün bizlerle beraber olacak o Türkiye'de çığır açmış değerli 5 insanı alkışlarınızla stüdyoya davet etmek istiyorum. Davulda Utku Ünal. Veya seni şöyle alalım da bu seninki, gel. Onun biz çünkü numaraları var onların hep bizde. Basta! Aa, unuttuk ya. O bir Sunay Özgür. Şu seninki abi. Seninki. Piyanoda, keyboard'da, kanepede, her yerde, ona her yer, televizyonda, gazetede, burada Sina Koloğlu. Şöyle abi. Ve çok önemli bir insan daha yine grubun içinde, hepsi bir bel kemiği ama o şeyde daha soğancık kısmında yer alıyor. Onun adını bak buraya yazmışım, unutuyorum. İsim neydi abi sizin? Akın Enes. Akın Enes gitarda. Teşekkür ederim. Ve işte grubun çıban başı. Her şeyin altından o çıkıyor. Yani grup tamam mı? Bu da Nejat Yavaşoğulları.
Bir gün bir gün bir çocuk, iki gün iki gün iki çocuk, üç gün üç gün üç çocuk, dört gün dört gün dört çocuk, beş gün beş gün beş çocuk, beyaza geldi, hoş geldi.
Şimdi siz geldiniz ya, beğendirmeye çalışıyorlar. Hiç hayatta bu kadar uzun davul solosu tutmazdı ilk defa. Kızımız nasıl çalışıyor ama bugün, buyurun.
Aa, kahveler çok güzel.
Kahveler inşallah, inşallah. Bunlara da beğendiremezseniz kendinizi şey yaparız, kendimi. Pardon, çok özür dilerim.
Evet, evet.
Yok, olmaz.
Hayırlı bir iş için gelmiş gibi bir durum var.
E zaten 5 tane adam çağırdık. Bir de çay sunuyoruz, program bitti. Yani bundan sonra artık ne konuşursak kâra geçmiş olur. Pozitif yani bundan sonra artıya. Evet. Sina hoş geldin. <laughs>
Özel ilgi.
Aman diyeyim şöyle. Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl, keyifler yerindedir inşallah.
Eh.
Çok memnun oldum öncelikle geldiğiniz için. Çünkü kime sorduysak yok abi gelmezler dediler bize. Çıkmaz dediler yani. Çok fazla çünkü programlara öyle zannediyorum çıkmıyorsunuz. Katılmıyorsunuz, seçiyorsunuz.
Kısmet olmuyor.
Program seçiyorsun dediler yani.
Evet.
Öyle mi?
Biraz öyle sayılır.
Siz hep böyle bir kişi konuşuyor, ötekiler şey mi?
Ya
Bu...
<laughs>
Hay Allah, arkadaşları alalım o zaman öyle. Hiç şey yapmayalım, biz burada bir kişi götüreceğiz. Sina Bey, sizi uzak kaldınız, göremiyorum ben sizi.
Rica ederim, ben şöyle çıkayım. Nejat Bey konuşuyor zaten.
şöyle alalım.
Onun için
Şimdi gruba yeni katılan bir arkadaşımız var herhalde, Utku. Hoş geldin Utku. <laughs> Aramıza. <laughs> Öyle terapilerde olur ya. <laughs> Aramıza yeni katılan.
aynen.
Evet Utku, davul çalıyorsun. Ne zamandan beri çalıyorsun?
88 falan.
88'den beri çalıyorsun. Yeter artık, bırak 88'den beri. Davul çalıyorsun. Ne oldu? Ekstra ilginç bir şey oldu mu davul çalarken?
Ha, daha iyi stroke yapmayı öğrendim.
Daha iyi.
Stroke.
Ha, o zaman çal. O zaman çal. Ben çünkü hep onu daha iyi istiyorum. Tamam çal o zaman gerçekten. <laughs> Evet. Ya ne zaman kuruldu Bulutsuzluk Özlemi Nejat?
Bilmem, unuttum. Yani epey oldu, epey oldu.
Bayağı oldu değil mi?
M, Ö, M, Ö, yani 90 M, M olsun.
Çünkü dedemler bahsederdi Kurtuluş Savaşı zamanında, yani bir Bulutsuzluk Özlemi tadı vardı diye o zamanlar.
O kadar değil. Yani o <laughs>
<laughs>
10 sene olmuş.
10 sene oldu değil mi?
Ya çok kötü. Ne çabuk geçti.
Bayağı bir eklenenler, Beatles gibi ya, böyle eklenenler, çıkanlar, gidenler, kalanlar. En sonunda şimdi bu kadro artık koruyacak mı kendisini?
Koruyacak bir şey olmazsa sürpriz veya bir umulmadık bir kaza falan filan.
İsterseniz oraya da bir talk showcu verelim, siz de orada sohbete devam edin. Onlar orada bağımsız bir halde. Televizyonda şişman mı görünüyorum diyor.
Bak.
Biraz sakal biraz.
O öyle gibime geldi.
<laughs> Öyle mi?
İster istemez görünen kısımlar şişman görünüyor. Şey yapıyor tabii yani. Sina Bey, siz de hem televizyon hem televizyon dediğim yani televizyon eleştirmenliği hem grupta. Aslında siz benim anladığım kadarıyla takılıyorsunuz kafanıza göre.
Aslında hayata takılıyoruz tabii.
Değil mi?
Tabii.
Grupta da öyle bir şey var mı? Öyle bir durum var mı ya? Yani böyle çok fazla ciddiye alayım da aman böyle büyük şeyler.
Gene
Hayır yani öyle geliyorsunuz, takılıyorsunuz falan, öyle mi?
vallahi ne bileyim, bilmem ne oluyor. <laughs> Ben kendi adıma konuşamam.
Ne güzel değil mi onlar?
<laughs> Ama hayata takılıyoruz yani sonuçta.
Hayata yaşarken takılır mı? Televizyon eleştirmeye geldiği zaman oturup ciddi ciddi takılmadan eleştiriyorsun. Evet.
Ya onunla takılıyoruz aslında fazla. <clears throat> Hele son zamanlarda hepten takılıyoruz yani televizyonlara.
Bu akılın çok hoşuma gitti.
Anam ne güzel bir devamlı gülenin olması aramızda.
<laughs> O efekte gerek kalmıyor.
Evet ya, adam gak deyince gülüyor, guk deyince evet çok güzel ya. İsim nereden geliyor? Hemen o çünkü çok devamlı böyle oturup konuşturuyor.
Evet. İsim Mümtaz Soysal var ya, Mümtaz Soysal.
Evet.
Onun bir makalesinin ismi.
Bulutsuzluk Özlemi.
Herhalde biliyordur artık diye düşünüyorum. Ya ben böyle bir makale yazmıştım vaktiyle falan mı diyor.
Hiç böyle bir şey konuşulmadı mı?
Bir kere kızı geldi. Biz bir konser vermiştik bir yerde.
Ay Nejat 10 yıldır anlatıyor da aramadı adam.
<laughs> Bir tepki gelmedi mi daha Mümtaz Bey'den?
Hiç gelmedi. <coughs>
Beğenmiyor herhalde.
Çok ilginç ama ya. Evet, bir tepki gelmemesi hala.
Mümtaz Soysal'ın bir makalesinin ismi. Ben ona işte kaset falan çıktığı zaman göndermeye gayret ediyorum ama eline geçiyor mu bilmiyorum onu.
Evet.
Ama kızı bizim farkımızda.
Çok ilginç. Sen olsun, mühim olan da zaten genç kitlenin farkında olması değil mi?
Tabii.
Ne kadar güzel.
<laughs> Tabii. Kızlar farkında olsun yeter.
Genelde hayran kitlesi bayan mı erkek mi sizin? Bakıyorum da şöyle erkek olsa bayanın hayvan olabileceği bir şey göremiyorum. Evet. Yok şaka söylüyorum. Bayan da hayvan olur. İsterse. Biraz sıkarsa kendini olur yani.
Türkiye nüfus oranına göre.
Evet.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.